Yine Artsil Studio'da Ladder Logic Gates yapıyoruz. Ee, bu sefer üç girişli bir fonksiyon tanımladık. Yukarıda gördüğünüz gibi S bir A değişkeni, S iki girişi B değişkeni, S üçte D C değişkenine atandı. Ve hepsi bir tane R bir çıkışını kontrol edecek. Yine devremiz burada. Ben şimdi ee, buradan deniyorum. Kamera odaklarsa. S bire bastığım zaman çalışmıyor. S ikiye basıyorum, gene çalışmıyor. S üçe basıyorum, yine çalışmıyor. Buradaki fonksiyon çalışması için tuşlardan en az iki tanesine basmamız lazım. Yani iki tane girişi bir yapmamız lazım. Şu an e, bir ile ikiye basıyorum. S bir, S iki yandı. S iki, S üç yapıyorum. Ee, yok, bu S bir, S üçtü. Aynen, S bir, S üç yapıyorum. Yine yandı. Şimdi yine tekrar iki tanesine basıyorum. S iki, S üç yaptım. Yine yandı. Hepsine basarsam bütün kontaklar kapalı konuma geçecek ve yine yanacak. Şimdi tekrar bunun devresini inceleyelim. Burada gördüğünüz gibi devresi bulunuyor. Bunu da anlatayım. Yine birinci örnekte izlediğiniz gibi. Burada bir power kablomuz var. Yine on iki volt adaptör. Şöyle adaptörü de göstereyim. Bu yani. Ee, yine G N D yirmi dört volta bağlı. Bu, e, P L C'nin çalışma voltajı işte. P L C çalıştırıyor. Aslında yirmi dört volt ama on iki voltla da çalışabiliyor. Ee, yine, e, burada gördüğünüz gibi bu sefer üç tane giriş kullandık. S bir, S iki, S üç. Yine bir tane çıkışımız var. R bir çıkışı. Buradaki gördüğünüz L'de bağlı ve, e, R bir çıkışı, e, içerisindeki U L N entegresi sayesinde, e, şasi ile kısa devre oluyordu. Çıkış bir olduğu zaman. E, o yüzden L E D'in eksi bacağını R bire bağlıyoruz. Artı bacağını da dirençle yirmi dört volta getirdik. yirmi dört volttan geldik. Butonlara girdik ve butonların çıkışında S bir, S iki, S üç girişlerine bağladık. Şimdi tekrar deneyelim. Basıyoruz. Ee, siyah olan kablo S ikiymiş. Ben bunları sarısını yanlış yapmışım. Şöyle hemen değiştiriyorum.
Basıyorum birinci butona. S birimiz bir ama ledimiz yanmıyor.
Nisa, evet, senin değil.
S iki basıyorum, yine olmuyor. S üç basıyorum, yine olmuyor. Ama herhangi ikisine basarsam çıkışımız bir olacak. Şu ikisine basıyorum, çıkış bir. Üçünü aynı anda basarsam şöyle yine çıkışımız bir olacak. Çünkü fonksiyon bu yapıda. Teşekkür ediyorum.